Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Bayram. Ersin ile Doğada Geziyorum kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Kemalpaşa gezimiz devam ediyor. İzmir Kemalpaşa, Armutlu. Burası Armutlu Çayı arkadaşlar. Burayı sizlere tanıtmak istedim. Burası çok güzel bir yer. Şöyle kayaç yapısına bakarsak şurası, yakınlaştırayım arkadaşlar sizler için. Burası bir tortul kayaç arkadaşlar. Az ilerisi de yani burası da arkadaşlar, yine yakınlaştırayım. Yapı kalker yapı arkadaşlar. Bu gördüğünüz yapı kalker yapı. Arkadaşlar ben aslında taş aramaya geldim. Fakat suyun debisi mevsimsel olarak taş aramaya müsait değil. Taş aramaya müsait olmadığı için ben size bu derenin güzelliklerini dedim. Videoyu alayım. Herkes izlesin. Şöyle ilerleyelim bakalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burası İzmir'de değil de Antalya'da ya da Alanya'da olsaydı kesinlikle daha çok tanınırdı. Burası tam bir kafa dinlendirilecek bir yer ve stres atılacak, yani piknik yapılacak bir yer. Evet arkadaşlar, artık görüntüye yorum katmak istemiyorum. Lütfen izleyin.
Evet arkadaşlar. Şu dere yatağı aslında komple kayaydı. Milyonlarca yıldır aka aka burası artık törpülenmiş. Zaten sağlı sollu kayaları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu oluşumlar o kadar kolay oluşmuyor. Suyun sürtünme kuvvetiyle kayalar törpülenerek dere yatağı doğal olarak açılmış oluyor arkadaşlar. Bunun için milyonlarca yıl süreç gerekiyor. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Kat kat suyun aktığı yerler kat kat merdiven gibi. Merdiven gibi arkadaşlar, kat kat. İşte olay bu. Hemen buradaki yapı. Şimdi oraya geleceğim. Şu gördüğünüz yapı arkadaşlar. Şimdi oraya geleceğim. Biraz anlatacağım bunu. Arkadaşlar bu bir tarihi köprü. Tarihi köprünün kolonları arkadaşlar. Derenin üzerine maalesef İpek yolundan kalma tarihi köprü. Üstünde de bir kolon atmışlar. İçme suyunu taşıması için. Şöyle göstereyim. Maalesef bu da zamana kurban gitmiş maalesef. Devletimiz buna da sahip çıkmamış. Hemen dönüyorum. Arkasında bir tane daha zaten tarihi köprü oldu. Ya zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç söylememe gerek yok. Maalesef binlerce yıllık, belki 3000-3500 yıllık bir yapı arkadaşlar. İşte maalesef su taşıyıcısı olarak üzerine kolon inşa edilmiş. Devlet sahip çıkmazsa nereye kadar? Arkadaşlar bu Armutlu Deresi'ni sizlere görüntülemekle olmaz. Ama sizlerin de inşallah bir gün yolunuz düşerse sizler de buraya gelin, uğrayın. Bu güzellikleri görün arkadaşlar. Yani olabildiğince doğal, olabildiğince güzel. Sizleri biraz dereyle baş başa bırakacağım.
Evet, burada da hayırsever bir vatandaşımız ceviz aşılamış arkadaşlar. Bu ceviz dalı. İnsan yemezse kuş yesin. Kendisine tebrik ve teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.